Verimli işler, İnternetten satılan mağazadan iade alınan kayıtların raporu. E-ticaret iadelerinde yeni dönem. Talep, E-ticaret sitemizden ve pazar yerlerinden yapılan alışverişlerde mağazadan iade veya ürün değişim süreçlerini nasıl takip edebiliriz? Çözüm, müşterimizle yapılan analiz ve çalışmalar sonrasında ilk satış işlemi e-ticaret sitesinde yapılan ve sonrasında fiziksel mağazada iade alınan ürünlerin raporlanabilmesi sağlandı. Sonuç, kayıtların kontrollü bir şekilde raporlanması sağlandı. İade ve değişim nedenleri bilgisiyle detaylı analiz yapılması sağlandı. E-ticaret iadelerinin hangi mağazada ya da bölgede de yoğunlaştığının analizinin yapılması sağlandı. İadelerin en çok hangi ürün grupları ya da kategorilerinde veya ürünlerde olduğunun detaylı analizi yapılabilir hale gelindi.